Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, güzel bir oyun oynayacağız. E, şöyle e, bir böyle güzel bir oyunumuzun adı da gösteriyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bizim yani çok güzel oynayıp çektiğimiz bir oyundur. Göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Toon Cube. Toon Cube arkadaşlar. Toon Cube oynuyoruz yine bugün arkadaşlar. Yani bence güzel arkadaşlar. Bu arada benim dişim sallanıyor. Düşebilir. Yani. Hmm. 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 Arkadaşlar, beni izleyenler şu anda on üç kişi izliyordu beni. on üç abone var benim şu anda. Galiba şu videoyu ne zaman izlediğinize bağlı. Şimdi arkadaşlar, e, bu videonun altına e, hangi bir dahaki videoda hangi ülkeyle e, şey yapmamı istediğinizi yazın. E, oynamamı istediğini yazın. Oynamamı istediğinizi yapın. Tamam arkadaşlar, e, ses kapalı. Kapalı mı bakayım?
Evet, işte havuz keyfi buna denir.
Arkadaşlar şu anda kapalı. Kapalı. Arkadaşlar bir sıkıntı olamaz inşallah. Evet arkadaşlar, ben size bir göstereyim hepsini arkadaşlar. Ee, Avusturya. Buradan böyle durdurun videoyu. Bura var. Bu bölüm var. Bekliyorum sizi. Burası var arkadaşlar. Bekliyorum yine. Ondan sonra arkadaşlar, burası var arkadaşlar. Ve o kadar arkadaşlar. Şimdi biz e, ha bir de burası var arkadaşlar. Buraya da iyice bakın. Bu fazla bilindik ülkelerdir. Hı, tamam. Ee, başlayalım. Şuradan e, Türkiye'yi seç. Bu sefer de Türkiye'yi seçiyoruz. Ve arkadaşlar, şu anda gözümü kapadım. Tamam mı arkadaşlar? Göremiyorsunuz siz ama tamam. Şu anda gözüm kapalı arkadaşlar. Böyle e, çevireceğim. Hangisine parmağım değerse onu seçeceğim. Arkadaşlar şu anda çevirdim galiba. Bir şeye tıkladım.
Ne gelmiş bakalım. He. O gelmiş arkadaşlar. Yine çevirdim arkadaşlar. Ha, yine aynı şeyi seçmişim. Şuradan ne geldi bakayım. Ha, onu seçmişiz. Şu anda şanslı olduğumu düşünmüyorum. Tekrar çevireceğim. Ha, üç kere çevireceğim. Bir, iki ve üç. Ve tıklıyorum arkadaşlar. Ha, şimşek kız gelmiş. Ona da tıkladık arkadaşlar. Çok değişik bir takım oldu. Hadi bakalım. Hayırlısı. Bakalım. Okumadım hiçbir şey yani. Bayraklardan tanıyacağım. Arap Emirliği Bayi. Yani Birleşik Arap Emirlikleri. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle bir şu kardeşimizi bir yere attık mı? Şu anda şunu alır mısın bir kardeş? Aha. Aha. Kaçır kaçır kaçır, hızlı koşuyorum ben daha. Hadi koş kardeş. Al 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 koşut. Evet arkadaşlar, muz kabuğu. Bu karakteri ona... Aha. Neden neden neden? Kaçıyorum arkadaşlar şu anda. Şunu al kardeşler. Arkadaşlar e, mükemmel bir gol mü geliyor? Mükemmel bir gol. Türkiye bir, Arap Emirlikleri sıfır. Zıf. Çekil. Al şunu. Çekil. Aha. Gol mü geliyor? Tamam, tuttum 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 tuttum. Al şunu. Hızlı koşuyorum galiba. Minnacık şey de beni düşünebilir yani. Ölür müsün? Çay. Bir dakika dur bakayım. Şuradan koşturuyorum da. Gol mü geliyor? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol, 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 geldi, gol, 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 gol. Arkadaşlar tüm kupa devam ediyoruz yani. Arkadaşlar gol yani. Şuradan bir çekil kardeş. Şöyle kardeşler. Allah ne yaptı bu ya? Bir... Aa, kaç kaç. Arkadaşlar bir şey değil mi? Şimşek kız hiç hızlı değil.
Araplar kaçın. Araplara gol atmışam. Onlardan da korkmamışam. Ya nasıl ya? Nasıl arkadaşlar ya? Kaçır arkadaşlar, kaçır kaçır. Aha. Çekil, çekil. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tuttum, tamam. Hı. Şu anda evet maç bitti. iki sıfır yendi arkadaşlar. Biliyorsunuz yani reklamlar. Ha, arkadaşlar şimdi ne olduğunu anlatayım mı? Şilililer yani Şili Fransızlar buldu galiba. Fransızlar ya evet Fransızlardı galiba. Fransızlar ya da İngilizler buldu. Ee, Allah bir dakika. Fransızlar ya da İngilizler buldu Şili'yi arkadaşlar. Şili, Şililer, Şilililerle ne nasıl deniyor bilmiyorum. Şili ile Karadağ e, lılar e, şey yapmış arkadaşlar. Nedir onun adı? Anlatayım şimdi. E, maç yapmışlar. Karadağlılar kazanmış. Bu arada arkadaşlar annemin de bir YouTube kanalı var. Daha hiçbir şey yok. Bir abonesi var. O da benim. E, adı e, Efe'nin tarifleri Can. Öyle arkadaşlar. Şimdi Karadağlar, Karadağlılarla bir maç girelim. Maç yapalım. Aa, arkadaşlar yani bir, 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 bir çok masummuş gibi bakıyor. Arkadaşlar ben bir dakika. Aa, kullanamıyorum karakteri. İlla topu al. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Al şunu al. Gol mü geliyor? Gol gol gol. Yahu kaleci ayağımdan topu aldı. Ha bir aha, minnacıklar ya. Geliyor geliyor geliyor. Tamam yani. Kaleci bir zahmet o golü tutsun.
O işi de halledeceğiz. Sky.
Çakılule. Kartopudur, karitopidur. Ya kartopu martopu anlayan mı var ya? Öyle kaçarsın tabi. Hı. Arkadaşlar topu alamadım bildiğiniz. Hmm, al şunu. O minnacık çocuk beni nasıl düşürebildi? Ben... Hayır. Hmm, al şunu koştur. Evet hadi koş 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 koş. Gol mü geliyor? Gol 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 gol.
Arkadaşlar golümüz gelmiş bulunmaktadır. Arkadaşlar unutmazsam aşağıya linkini koyarım annemin kanalına. Ben böyle koşturacağım. Ee, buralarda koşturmamam lazım. Bu aldı. Şu tutar mı? Tutamam, tutamam onu, tutamam. Arkadaşlar Karadağlılar güzel oynuyor bu arada. Bir gol attılar yani. Artık e, bu işin suyu çıktı. Artık <gasps> açıl, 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 açıl. Arkadaşlar bizi yeniyorlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir, bir dakika nasıl? Bizi yeniyorlar arkadaşlar bunlar. Karadağlılar bizi yeniyor. Allah Allah. Arkadaşlar oyun bayağı zorlaştı yalnız. Yani berabere kalacağız büyük ihtimal ama. Arkadaşlar şuradan Allah Allah. Neden böyle oldu ya? Ha, çok güzel de oynadım aslında. Çok güzel oynadım aslında ama. Böyle yapalım. Şimdi böyle olsun. Arkadaşlar ben slime videolarından kısa bir süreden yarın devam edeceğim. Tripodumu almam lazım. Tripod olmadığı zaman kameraman bulmak da zor oluyor tabi. Dat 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 gol attım dat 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 dat. İki golü çat çat. Ben güvenmiyorum şu anda yani şu an bir ah. Arkadaşlar öleceğiz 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 öleceğiz. Ya bunlar neden böyle kötü oynuyor ya? O benim ayağımdan topu ayağımın altından o topu alırsa. Yahu arkadaşlar ya. Öyle bir şey nasıl olabilir ya? Allah Allah arkadaşlar.
O ile doyamıyor musun?
Evet arkadaşlar yine reklamımız yani. Aa, evet arkadaşlar karşı tarafı söyleyeyim ne olduğunu. Öncelikle İngiltere ve Polonya e, şey yapmış. Nedir onun adı? Maç yapmış. Polonyalılar kazanmış. Ondan sonra e, İranlılar ve Kuzey Şehirler yapmış. Kuzey İrlanda yani e, anladınız siz. Sonra Kuzey İrlanda ile e, Polonya maç yapmış. Polonya kazanmış. Şimdi Polonya Polonya ile final Polonya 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 ile e, final maçımız var. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar e, başlıyor yani. İlk önce ben yani her gün bir uğur getirsin diye yapacağım şeyi yapamadım. Uğursuz olacağım, uğursuz olacağım. Arkadaşlar koşturuyorum, koşturuyorum. Herkes benim arkamdan koşturup dursun. Ondan sonra pasımı atıp ne? Ne? Arkadaşlar bastım ben. O tuşa bastım yani. Ah. Ah. Tamam, koş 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 koş. Gol mü geliyor, gol mü geliyor? Arkadaşlar Polonyalılar Karadağlılar kadar iyi oynayamıyor arkadaşlar yani. Yok arkadaşlar. Şöyle e, başladılar onlar. Bu arada arkadaşlar e, başladıkları zaman e, bizim hareket etmemize izin verilmiyor. Al şunu. Ya benim pas atacağım yere. Arkadaşlar gol attı. Gol. Aha. Yahu öyle hayır, kale orada mı? Pembe saçlı. Pembe saçlı mı atmıştı onu? Kardeşim geldi yanına. Belki o da videoya katılmak ister. İster misin Ece? He? Iskattım kardeşimle konuşurken. Ece istiyor musun? Ne olsun Polonyalılar bir ben düzgün bir artık toparlamam lazım şu maçı.
Nerede? Hani bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Silerim ben onu.
Arkadaşlar kardeşim bir ses çıktı arkadan. Kaçıralım şunu. Kaç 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 kaç. Al şunu. Evet koş. Aa dur dur bir dakika. Dur dur dur. Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok. Ama kalecinin de küçülmesi lazım. Hani küçülecekse. Bir dakika ya, neden duraklatılıyor bu? Aa duraklatıldığı zaman öldüm mü ben, ne oluyor? Arkadaşlar son yirmi saniye de. <laughs> Çekil oradan. Aa, arkadaşlar on altı saniye kaldı, ben bu Polonyalıları yenileceğim. Anne yenileceğim, ne yapıyoruz biz ya? Arkadaşlar ne olur Allah'ım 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 Allah'ım. Gol geldi galiba. Umarım da gol gelir. Arkadaşlar iki iki yeniyorum ama paçasından yırttım yani. Çekil lütfen şuradan. Attım. Nasıl bir... Arkadaşlar çok uzak. Atılmaz. Bak tuttu. Arkadaşlar e, oynama şey gitti gitti gitti. Altı. <laughs> Arkadaşlar Polonyalılar yenildik, yenildik. Neden biz yenildik? Arkadaşlar Polonyalılara yenildik. Yenildik arkadaşlar. Bu neymiş? Hı, bu neymiş? Tamam, tamam, tamam. Neyse arkadaşlar, bugün yenilgi çok üzücüydü. Başlıkta buldum. Yeni.